Saldırgan davranma, yalan söyleme, muhtemelen tehdit. Gerçeklerden kaçma, kendini haklı çıkarma, içe kapanma.
Şule işine gelmeyen her şeyi unutmak istiyor. Çocuğa bakamayacağının da farkında. Bakmak da istemiyor bence. Tek derdi vicdanını rahatlatmak. Turna'yı da temelli yanına alacağını düşünmüyorum.
Şule Turna'nın annesi. Onu geri almak isterse kanun önünde hiçbir hakkım yok. Onu kaçırarak bir suç işledim ve hala da işliyorum. Ama Turna bir oyuncak değil. Yani bir eşya değil oradan oraya atılacak.
Anlıyorum. Haklısınız da. Ben sadece bana söylediklerini anlatıyorum size. Yalova'da eski bir tanıdığı varmış. Oraya gitmeyi planlıyor. Turna'yı da birkaç günlüğüne yanında götürmek istiyor.
İyi de ya geri getirmezse?
Şule keyfini kaçıracak işlerle uğraşacak birisi değil. Bana sadece niyeti bu gibi geldi. Burada tek tehlike Turna'nın annesini gördüğünde onu istemediğini söylemesi olur. İşte o zaman işler biraz karışabilir.
Neden? Nasıl yani?
Şule gerçekle yüzleşince işi inada bindirebilir. İstenmeme duygusunu kaldıramaz. Üstelik kızını görünce yaptıklarından dolayı pişman olup onu götürmek isteyebilir. Bunlar da mümkün tabii.
Ben Turna için en iyisini istiyorum sadece.
Zaten o yüzden seninle kalmalı abla.
Belki gerçekten pişman Şule. Değişmek, kızıyla mutlu bir hayat kurmak istiyor. Sizce bu şansı Turna'dan almaya hakkınız var mı?
Niyetim sizi zorlamak ya da sorgulamak değil. Ben sadece her şeyi düşünmenizi istiyorum. Çok zor durumdasınız, farkındayım. Ama en doğrusunu yapacağınıza inanıyorum. Ben eve gideyim artık. Bir şey olursa ararım sizi.
Ben de sizinle geliyorum. Bu kadının niyetini anlamak istiyorum.
Dur sen karışma.
Karıştım bile. Hadi gidelim.
Tamam ama Şule'yi şüphelendirmememiz gerekiyor.
Asistanım dersiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Gel canım.
Anne ben kendimi iyi hissetmiyorum. Biraz yatacağım.
Tamam canım. Bir şey ister misin?
Yok.
Duru geldi mi?
Gelmedi Cahide Hanım.
Bana kahvemi yapar mısın?
Tabii.
Efendim anne.
Duru neredesin?
Sarp'layım. Merak etme geç kalmam.
Peki kızım.
Kaçırmayalım bak Ali abi sağa dönüyor.
Çok güzel olmuş. Belki çerçeveletip buraya bir yere asarız. Önce bir Sakar teyzene soralım da.
Olur.
Hı. Turna, bugün ne biliyor musun? Sakar teyzenin doğum günü.
Yaşasın.
Ya.
Ona hediye alalım mı?
Alırız. Hatta ona bir sürpriz yapalım. Aklımda bir şey var benim.
Ne?
Evde değil mi acaba?
Ayakkabıları orada.
İçeri mi baksak acaba?
Kimsiniz siz?
Biz... E,
Tanıştınız mı?
Hayır, kim bunlar?
Asistanlarım. Duru, Sarp. Bu da Şule Hanım.
biz memnun olduk.
Ne yaptın? Buldun mu kızımı?
Henüz değil. Araştırmak zaman alıyor.
Hadi ya. Benim dibimi köşemi araştırmış, bulmadığın şey kalmamış. Bir o ama bulamadın yani.
Sen kime diyorsun ya?
Sana ne oluyor? Derim demem.
Diyemezsin.
Sen avukatı mısın onun? İşte.
Duru yapma Duru.
Asıl sen kendine bak. Nasıl bir annesin, nasıl bir canavarsın ki? Çocuk kaçmış senden. İyi ki de kaçmış.
Sevgilim sen ne yaptın ya?
Duru'cum, ablanı korumak istiyorsun biliyorum ama biraz daha sakin olman lazım. Tamam.
Şimdi yumurtaları koyduk. Bunu bir karıştıracağız. Bir bardak şeker lazım önce.
Tamam. Yeter mi anne bu?
Yok, o bir kaşık. Bir bardak. Bunu doldur ağzına kadar.
Of.
Sonra da bir bardak un karıştıracağız. Dur, dur ben yardımcı olayım. Oldu.
Oldu.
Dök bakalım.
Şimdi?
Şimdi bir bardak da un hazırla. Tamam.
Oldu.
Oldu oldu. Gel.
Bir deneyebilir miyim anne? Üf, çok zor.
Zor mu? Ver bana. Karnın ağrımıyor değil mi? Çünkü pasta yapmanın en güzel tarafı kapta kalanı yemektir. Karnın ağrırsa olmaz ama.
Hayır ağrımıyor. Geçti ki.
Muzları soyar mısın?
Acaba Sakar teyzem muzlu pasta sever mi?
Bilmiyorum ama çok şaşıracak.
Bence de.
Sevdin mi pasta yapmayı?
Ben seninle yemek yemeyi, pasta yapmayı, parka gitmeyi çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Anne ama ya. <laughs> Beraber karıştıralım hadi.
Tamam.
İyi misiniz?
Değilim. Sana inandım. Yardım edeceğim diye mal gibi bekliyorum burada. Bir de bu çirkefle uğraşıyorum.
Duru'nun kusuruna bakmayın. Meslekte daha yeni. Duygularını kontrol etmeyi bilmiyor.
Tamam anladık. Bana bu kadını bulacak mısın onu söyle. Ben senin keyfini mi bekleyeceğim ya?
Elimden geleni yapıyorum. Zeynep Hanım otelden sonra eve dönmemiş. Nerede olduğunu bilen de yok.
Telefonu da açmıyor. Biliyor tabii açarsa başına geleceğini. Sen bana kısadan şunu söyle. Senin bana bir faydan olur mu olmaz mı? Yoksa ben gideyim çünkü daraldım.
Gazeteci arkadaşlarıma haber verdim. Onlar da araştırıyorlar. Bence yarına kadar haber çıkar.
Ay hadi bakalım. Alo.
Neredesin lan sen? Ha? Çıktığın dakika unuttun mu lan beni? Kızım sen nerede ne halt yiyorsun ulan af ben buradan bir çıkayım.
Aklım sende, aklım sende de. Ne yapacağımı bilemedim ki bir başıma kaldım burada.
Bırak lan bu ezik ayaklarını. Bir avukat bile tutamadın lan gerizekalı.
Hangi parayla tutayım avukatı Cengiz?
Yahu arabayı sat. Söyle Rıfat'a satsın arabayı versin sana parayı işte.
Tamam.
Bana bak. Parayı alınca avukat falan tutarsın, kefalet falan ödersiniz çıkartın beni buradan.
Tamam. Halledeceğim, sen merak etme, çıkaracağım seni.
Ulan sen beni buradan bir çıkarma. Bak bakalım Şule ben sana ne yapıyorum. Kapa.
Soğudu mu anne?
Soğudu.
Şimdi ne yapacağız?
Bununla kremayı süreceğiz.
Ben süreceğim. Sonra bunları koyacağız değil mi anne?
Evet. Tam bir kış pastası olacak. Pastamız bitsin. Hediyelerimizi hazırlayalım.
Benim hediyem hazır.
Nasıl hazır? Ne ara hazırladın?
Sen aşağıda müşterilerle ilgilenirken ben de hemen yaptım.
Bak sen.
Bak anne. Bunları böyle koparttım işte buradan. Bunu yaptım.
Çok güzel olmuş. Hı? Sakar teyzen çok beğenecek. Sen çok akıllı bir çocuksun biliyorsun değil mi? Ellerine sağlık. Hadi o zaman hemen pastamızı bitirelim de sen benim hediyeme de yardımcı ol.
Aha. Anne. Sakar teyzem de çok seviyor bizim gibi kuşları. Bir tane muhabbet kuşu bakalım mı?
Olur gel.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Anne ne güzeller. Beyaz da varmış. Sakız. Sakız! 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 Sakız neredesin? Sakız! Neredesin? Anne, Sakız nerede?
Cennette. Öldü, kurtuldu. Asıl burada kalanların canı yanıyor zaten. Hem benim suçum değil ya. Öğretmeninle geldiğini duymuştun Cengiz abin. Çok kızdı sana. Hadi gitmem lazım.
Özür dilerim anne. Cennete gitti değil mi Sakız? Bence orası çok eğlencelidir. Merak etme, ben iyi olacağım.
Vazgeçtim, almayalım. Burada kalsınlar. Arkadaşlarıyla beraber.
Tamam canım, nasıl istersen. Başka bir şey buluruz.
Toka bakalım mı?
Güzel fikir, bakalım gel. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Bana bir daha oğlum deme. Ben böyle olsun istemedim.
O adamla konuşuyordu, sevgilisiyle.
Duyabildin mi söylediklerini?
Merak etme seni kurtaracağım diyordu. Avukattan bahsetti. Bence bunlar turnayı alıp gidecekler dedim ben size. Hiç güvenmiyorum bu kadına.
Haklı olabilirsin. Ben Yalova'ya gidip şu eski komşusunu bir bulayım. Ne konuşmuşlar, ne anlatmış tam bir öğreneyim.
Benim kardeşim öldü.
Tamam. Biz Sarp'la buradayız nasılsa.
Sakin ol ama, tamam mı?
Olayı örtbas ettin. Biliyorum, hepsini biliyorum. Ben bunları konuşmaya gelmedim Cihan. Ne olursun git, seni görmek istemiyorum.
İyi günler. Biz Gönül Aslan'a gelmiştik ama odasında bulamadık.
Gönül Hanım servise alındı.
Kaçıncı katta odası?
İkinci katta.
Sağ olun.
Ee, yalnız hanımefendi onlarla içeriye alamıyoruz. Aşağı bırakmanız gerekiyor.
Ama bugün doğum günü.
Olmaz, kurallar böyle.
Tamam hemşire hanım, sorun değil.
Merhaba.
Merhaba.
Tamam hocam.
Gönül Hanım benim hastam. Ben izin veriyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Siz doktor musunuz?
Evet küçük hanım, ben doktorum. Benim adım Ömer, senin adın ne?
Turna.
Turna mı? Ne güzel isimmiş Turna ya. Çok memnun oldum Turna.
Bugün Sakar teyzemin doğum günü. Ona sürpriz yapacağım.
Öyle mi? O zaman sessiz sessiz gidip yapalım.
Gönül Hanım'ın rahatsızlığı ciddi mi? Bir sıkıntı yok değil mi?
Ee, şey ben şimdi e, bazı testler yaptım. Onların sonuçlarını bekliyorum. O yüzden şimdi net bir şey söyleyemeyeceğim maalesef.
Anladım. Teşekkürler.
Rica ederim.
Anne, çiçeği de ben alabilir miyim?
Annem.
Şurası bak.
Anne, mumları yakalım.
Tamam.
Ben şöyle koyayım.
Ateş de cebimde.
Tamam.
Tamam mı? Hazır mıyız? Ver onun ucunu bana.
Anne bir saniye. Heh, aç. İyi ki doğdun Sakar teyze.
Aa!
<laughs> İyi ki doğdunuz.
Aa! Aa, Turnam çok teşekkür ederim.
Üflesene. Dilek tutmayı unutma. Ne diledi, ne diledi?
Dilek söylenmez Turna, yoksa gerçek olmazmış. İyi ki doğdunuz. Keşke sevdikleriniz de yanınızda olsaydı.
Zaten yanımdalar. Siz varsınız. Teşekkür ederim. Ay bu çiçekleri getirdin ama alacaklar. Daha öncekileri aldılar benden.
Olsun, yine alırız.
Sakar teyze biz kış pastası yaptık.
Ay çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Anne, hediyeleri verelim mi?
Verelim.
Sakar teyze. Bak, ne yaptım sana.
<laughs> Ay sen mi yaptın bunu?
Evet.
<laughs> Çok güzel. Kolye ha? <laughs> Ay sen bu ellerle mi yaptın? Oy. Kurban olurum ben sana. Kuzum benim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.
Gönül Hanım, bu da benden size bir hatıra.
Ay. Niye zahmet ettin? Zaten bir sürü şey yapmışsın. Çiçekler, balonlar, pasta.
Olur mu öyle şey? Ne zahmeti.
Ay vallahi ben çok utandım. Çok güzel. Turna bana takar mısın?
Tamam. Taktım.
<laughs> Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.